Burada mutsuz, hasta bir genç varmış.
Garip keloları. Hasta değil kendi korona.
Korona hastalık değil miymiş?
Hayır. Bir korona.
Arkadaşlar, Nurettin en son benimle dalga geçmişti hatırlıyor musunuz? Koronalı koronalı diye kendi koku almadığını bile fark etmemiş bizim Nurettin biliyorsunuz. Ertesi gün testi pozitif çıktı siz de biliyorsunuz. Biz izleyenler biliyordur zaten.
Korona oldum bir. Şimdiki 10 gün 14 gün babamdan yattım.
Hı. Hı hı.
Koronadan tamam mı?
Hı hı.
10 gün kendimden yatacağım.
Hı hı.
Ne etti?
24.
Benim cezamın, yasağımın özür dilerim bittiği gün biri benim dışarı çıkabildiğim gün üçü cumartesiye denk geliyor biri. Tekrar sokağa çıkma yasağının başladığı gün 29'u. Anladın mı?
Hı.
Ben üstüne bir 17 gün pardon 21 gün daha evde kalacağım. Etti mi sana 2 ay.
Yani bu şöyle demek istiyor. Ee, haberlerde arkadaşlar tam kapanma diye bir şeyden bahsedildi. Tam kapanma olacakmış sanırım Perşembe mi? Cuma günü mü?
Perşembe akşam saat 7'de başlıyor.
Tam kapanmayla birlikte uzun süre evlerde kalacağız. Biz zaten uzun süredir evdeyiz. Nurettin'in tam yani böyle hevesleniyor. Tam şeyim bitecek dışarı çıkacağım, hava alacağım şeyindeydi ama maalesef görünen o ki tam kapanma gelecek gibi ki geldi mi? Ben haberleri dinlemedim ama Murat abiniz biraz önce dedi.
Geldi. Geldi.
Yani Nurettin nereden baksan bir aydan fazladır evde. Bayağı bir bunaldı, sıkıldı. Ee, o yüzden böyle isyanlarda.
Ve <laughs> ve bugün arabamı da sattım.
Evet ya, kırmızı arabasını sattı arkadaşlar.
Ben
Diyecekler ki şimdi sen onu hep satıyordun. Niye? Nerede? Ama gerçekten sattı. Bugün satışını verdi. Arabayı Eskişehir'e mi verdi?
bak plakası değişti evet Eskişehir'den bir asker abimiz geldi. Ee, 26 plakaya çevirip aldı gitti.
Aldı ve gitti.
Kendinin özel plakası varmış plakayı değiştirdi.
Evet.
Bugün üstüne aldı gitti.
Güle güle binsin. Allah kaza bela vermesin Rabbim.
Evet. Amin amin amin. Allah utandırmasın.
Hayırlı uğurlu etsin. Yani Nurettin zaten epeydir onu satmak istiyordu. Ama yine de bir bağları oluştu.
Çık buradan.
Yaz bakalım.
Sen. Bunda bunda görmüyorum bir aydır falan ha.
Hadi söyle.
Yüzünü gören geri gitti.
Bu garibim de yazık bizim yüzümüzden odasından çıkamıyor arkadaşlar. Bir evde 3 tane Covid'li olunca e, Çoğunluğa uymak zorunda kalıyor. Normalde bizim odaya tıkılıp kalmamız gerekiyor ama Süheyla kendini izole etti. Bu arada Süheyla'nın testi negatif çıktı.
Gel buraya.
Yanaşma.
Hayır.
Yanaşma uzak dur.
Hadi yazımı tura mı?
Ya git bana sataşın.
Söyle söyle sen söyle.
Ya bu- ne ben bir ay kurtulmuşum bundan ne güzel kafam rahatlamış. Ben bunu niye görüyorum gene gitsin ya. Kendi koy şey yapsın burada.
Anne!
O izle izole etsin.
Yazımı tura mı ona göre Nuriye sataşacağım.
Tura.
Okey.
Ne olur yazı gelsin de sataş.
Tura mı dedin? Hangisi Turası?
Hı hı, Tura dedim ben.
Bura nere?
Atatürk resmi Turan.
Püh! Hadi sen söyle.
O zaten söyle o Covid'li sataşamazsın. En fazla uzaktan sataşırsın.
Uzaktan sataşırım ben. Uzaktan sinir etme kabiliyetim var benim. Bütün yıllar ben boşuna mı geliştirdim o kadar şey?
O değil de bu süre zarfında eksiklerimizi yazmamız lazım ki alabileceklerimizi alalım. Bak şimdi bu aşağıda yaptığım kiler Ay, yapma annem yapma oğlum.
Aha çiçeğini attı. Annem.
Aşağıda yaptığım kiler bugünler için gerekiyordu.
Ben gidiyorum.
Ne güzel gitti.
Ben iki ay nasıl evde duracağım?
Şey gibi, paşa gibi ters gitti ayakları.
Nurettin, şu garibimin senden bir farkı var mı?
İki ay nasıl evde duracağım?
Hatta bak sen normalde dışarı çıkabiliyordun arabanla arada, bende o da yoktu.
Ne konu? Bu ne konuşuyor ya bu?
Haklı.
Ne konuşuyor? Biz çıkma mı diyoruz buna?
Nasıl çıksın ya?
Neyle çıkayım? Kanadım mı var?
Toplu taşımayı mı kullansın?
Otobüs.
İzin mi veriyorsunuz?
Ben iki yıl kullandım.
Ona bile yasağı var zaten.
İzin mi veriyorsunuz?
Ben iki yıl kullandım.
Senin zamanında serbestti. Şimdi koronadan yasak yaşından dolayı.
E tamam gene sen takıyorsun maskeni alıyorsun dezenfektanını. Bir sürü insan kullanıyor. Sen niye kullanmıyorsun?
Yasak yasak.
Ne yasak ya?
18 yaş altı yasak.
Toplu taşıma. Bisiklet sürsün. Bisikleti boşa mı aldı?
Bak o olur söyle.
Ha Polatlı'ya kadar bisikletle giderim anneannemin yanına.
Polatlı'dan abi vizyonsuz, vizyonsuz.
Anneannemin yanına. Çocuk çok boş yapıyor.
İn şuradan Sincan'a.
Oldu.
Belki çok vizyonlu peki de. E ne olacak yani?
Arkadaşlar.
Tut.
Görünen o ki Allah nasip eder de şu e, Covid'i hayırlısıyla atlatırsak
Yeteneksiz ya.
Dayak yemiş gibiyim.
atlatırsak <laughs> daha Nurettin iyice toparlanamadı. Ben de dahil. İyi, iyiyiz desek de hala etkisi var çünkü ağır bir hastalık.
Çok. Ben bu kadar beklemiyordum.
Ee, evde evde bol bol video çekeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bol bol böyle sohbetler edeceğiz.
Şimdi ben şanslı mı oluyorum, şanssız mı oluyorum?
Sizleri de bizlere eşlik edeceğiniz inşallah.
Ama bir şey var.
Ha.
Belimin şuradaki ağrısı geçti.
Ha, çok şükür.
Komple geldi. Hani ben koronayı ciğerlerde zannediyordum.
Çok mantıklı.
Pardon ama kıçıma kadar ağrıyor. Şu
Oğlum bak.
Çekil Covid'dir.
insanın insanın şurası neden ağrır delilerce ya?
Öte git.
Oğlum işte sırta vuruyor. Ağrılar sırta vuruyor.
Şimdi ben şanslı mıyım, şanssız mıyım?
He?
Şanslısın Covid değilsin.
Şanslısın. Allah'tan bulaşmadı. İnşallah da bulaşmaz.
Korona değilim ama sizin yüzünüzden evde olmak zorundayım.
Ne yapalım kızım?
Şuraya yazayım mı anne? Şuraya yazayım mı? Covid'li Süheyla.
Hayır.
Ne zaman taşınıyor bu çocuk?
Hayır.
Covid. Bu çıkıyor zaten ıslak mendille tertemiz çıkıyor.
Hayır hayır çıkmıyor çıkmıyor. O çıkmıyor çıkmıyor.
Çıkıyor çıkıyor. Bu?
Ah ah kapatın ışıkları.
Yazma oraya hiçbir şey.
Mum buldum.
Manyak.
Onlar benim.
Bıktık. Bıktık. Başka bir açıklama yok.
Neydi? Neydi?
Bak.
Aha, Hadi yakalım.
Kınayı getir.
Hadi. Ah ah Nuri'nin kınası. Kapat başını ağla. Kınayı. Hadi ağla. Ağla. Öl demedim ağla dedim.
He pardon.
Ay ağlama çok çirkinsin.
Bence de çok çirkinsin ağlama.
Hayır. Hayır. Ben orman kaçkınına döneceğim. Şu çan- saçın haline bak.
ben keserim, ben keserim.
Maalesef arkadaşlar gerçekten Nurettin öyle olacak yani bu karantina bitene kadar.
Ben keserim.
Nurettin zaten kaç gündür garibim çocuğum berbere falan gidemiyor.
Garibim dedi ya şuna.
Yani
Burayı mı niye gösteriyorum? Buranın berberle alakası ne?
Şimdi sakal e, sakalın boyunlarına falan atlamış yani ense şeyi falan tıraşı olamadın hiç gidemedin. E, bu süre zarfında tamamen her yerini tüy basacak çocuğum.
Ben keserim, ben keserim.
Bak buna alır mısın başımdan?
Böyle.
Lütfen.
Haha çok eğlenceli senle.
Lütfen.
Bir ay bir de. Sen şükret benim gibi bir kardeşin olduğuna sıkılmayacaksın karantinada.
Covid. Covid'in bittiğinde bir tane çağıralım bir test ekibi daha. Bir in, Covid testi yaptıralım. Bir şekilde pozitif dedirttirelim gene bizden uzak dursun.
Ama bak kaşınıyorsun. Sen ben olmasam şimdiye kadar zor yaşardın.
Bir aydır kafam nasıl rahat.
Haberin olsun yani. Çok sıkılırdı. Haklı değil miyim?
Birbirimizi uzağa atmak.
Haklı, haklı söyle. Söyle olmasa sen sıkıntıdan patlarsın be.
La bir aydır sıkıldın mı?
Evet! Odanda sürünüyordum. Ben kurtardım ya seni.
Hayır. Hayır.
Öteden öteye.
Hayır. Ya külliyen yalan.
Bu çocuk çok nankör.
Bir aydır o kadar rahatım ki.
Bu çok nankör olmuş.
Sesini duymuyorum 15 gündür.
Çok nankör olmuş.
Allah'ım yok cennette gibiyim.
Ah cennette gibisin. Ben olmayınca cennete nasıl gideceksin sen?
Evet.
Ben mi takılırım paçana?
Oğlum sesini duymayan cennetlik zaten.
Allah yardımcım olsun benim şu süre zarfında.
Sen, sen de ben olmasam sıkılırdın biliyor musun?
Ya.
Tabii ki eminim ben ondan kızım.
Hadi oradan.
Bak ya yapma yapma.
Ben şöyle.
Nurettin kokusunu alabiliyor musun?
Öte git.
Hayır bir şişeyi kokla bir.
Hayır.
Hayır.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ben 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 bakacağım.
Ben de koklayacağım. Ben de koklayacağım.
Sıra sıra. Bende var. Size yok.
Bende yok.
Versene.
Kokla.
İğrenç kokuyor. Çok koklama.
Açık açık açılıyor benimki.
Bende sıfır.
Azıcık azıcık gram gram açılıyor. Sen benden üç gün sonra geliyorsun. Hastalıkta.
O nasıl?
Sürüm, eski sürüm model gibiyim ya. Güncelleme sonradan geliyor.
Ay çocuk.
Arkadaşlar bende koku sıfırdı. Yeni yeni bugün bu koku aldığımı az az fark etmeye başladım. Çok az da olsa koku alabiliyorum. Bu arada benim şöyle bir rahatsızlığım vardı arkadaşlar. Bu Covid olmadan önce aşırı koku almaktan dolayı çok muzdariptim. Neredeyse hastaneye başvuracaktım. Kulak burun boğazcıya aşırı...
Bak kaşınıyor mu? Elimde taş var.
Nurettin uzak dur. Nurettin uzak dur.
Ya.
Başvuracaktım. Ee, Covid'le birlikte kokular da gitti.
Acil toplantı yapmamız lazım.
Ne konuda?
Ne konuda?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanınızım.
Bak ya başladı gene.
Hı hı.
Bundan sonra ben. Ya o hikaye ne ya? Allah için hikaye ne ya? Sesim gitti gene.
Azıcık benim gibi olsanız mı ne dersiniz? Azıcık neşeli oluruz.
Ben zaten hep evdeyim. Benim benlik bir sıkıntı yok.
<laughs> Aynı ben.
Bahçeye ekip biçerim.
Ben ne yapayım?
Sen de bahçeye ekip
Ben de
Ki Bir
biç.
aşağıda.
keser vereyim, ye- şey yap. Diplerini kaz.
Ben de aşağıda çiftlik oyunu oynayayım bari. <laughs> Diğer Facebook'ta bizim çiftlik vardı kapanmış. Çok üzüldüm. Fillerim vardı.
O değil de ben
Ne sen? Ne?
Evet.
neyse bir şey diyecektim. Şimdi söylemeyeceğim. <laughs> Sürprizdi o.
Bak.
Gizemli sırlar Holding yapıyor.
Bu arada gerçekten ben olduğum sürece sıkılmazsınız. Büyük ihtimal çünkü şaklaban gibi sıkılıp şurada şey taklatacağım.
Hadi.
İnşallah Covid olmadan geçiririz de bu süreyi.
Hadi saklambaç.
Bu çocuğun psikolojik sorunları var. Tipe bakar mısın?
Çocuğum yazık kaç gündür evde hiç çıkmıyor.
Ha ben zaten çıktım. Ben turladım ülkeyi geldim. Değil mi? Anca çocuğun acı zaten. Tipe bak. Ne inancı bunun? Ne inancı olabilirsin yani?
Kaç gün lan? Ha. Kaç gündür evdeyim diyorum oğlum. Arabam satıldı.
Ben sanki uzaydayım.
Arabam satıldı.
Neyse bay- bayram ya, e, bırak onu.
Arabam.
Bayram temizliğini de beraber yaparız artık.
Öldüm ben. Bye. Odama gelmeyin lütfen.
Ben de öldüm.
Rica ederim.
Hiç kusura bakmayın. Hiç bu bayramda hepimiz beraber yapacağız.
Hayır.
Ben bu eve yetişemem. Hayır.
Bir şey soracağım.
Hiç şansınız yok.
Bir şey soracağım.
Herkese birer oda düşüyor
Bak.
Hayır.
yukarıdan aşağı. Ne?
Tanışıyor muyuz?
Evet.
Ben aklımı yitirdim. Ben tanışmıyorum.
Ama o odasını bana yıkar. Etme.
Evet.
Hayır, herkesin o üstüne bir sürü oda düşüyor burada. Herkese ikişer oda paylaştıracağım.
Hayır. Hayır.
Temizlik var.
Hayır.
Evet.
Tanışıyor muyuz?